KESK Şubeler Platformu olarak yapıyoruz. Basına ve kamuoyuna. Sevgili kamu emekçileri, her gün gözümüzü iğneden ipliğe gelen zamlarla açıyor, derinleşen kriz ve pandemi nedeniyle nefes almanın bile zorlaştığı bir dönemden geçiyoruz. Gericilik, kutuplaşma, kayyum politikaları, OHAL uygulamaları, pandemi, hayat pahalılığı, geçim derdi, işsizlik ve daha saymakla bitmeyecek sorunlar yumağı ile kuşatıldık. Siyasal iktidar, halkın, emekçilerin yaşadığı dertleri, sıkıntıları çözmek yerine attığı her adımda sorunlar yumağını büyütüyor. Acı reçete yine emekçilerin, yoksullaştırılan halkın payına düşüyor. Milyonlarca kamu emekçisi, işçi, emekli, TÜİK'in yanıltıcı rakamlarıyla, sahte enflasyon verileriyle açlığa mahkum edilmek isteniyor. Açlık sınırının iki bin altı yüz, yoksulluk sınırının sekiz bin altı yüz T L'yi aştığı bugünün koşullarında sıra emekçilere gelince kaynak yok diyorlar. Ama beşli çeteye vergi muafiyetleri ve istisnalar adı altında bütçeden devasa paralar aktarırken kaynak sıkıntısı çekmiyorlar.